Herkese merhaba. Dinamik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz düzlemde eğrisel hareket. Alt başlığımız polar koordinatlar. İçine kanal açılmış bir kol O noktasından bir pimle mesnetlenmiştir ve içinde bir kızak taşımaktadır. Kanal içindeki C kızağının konumu D'ye bağlanmış ve gergin duran bir iple tayin edilmektedir. Kol hareketinin bir aralığında saat ibrelerine ters yönde ve teta nokta eşittir 4 radyan bölü saniyelik sabit bir açısal hızla dönmektedir. İpin DBC uzunluğu R eşittir 0 ve teta eşittir 0 iken büyük R'ye eşittir. Teta eşittir 30 derece iken kızağın ivmesinin büyüklüğünü bulunuz. Büyük R eşittir 150 milimetredir. Evet, C kızağının hareketini inceliyoruz. Polar koordinatlarda inceleyeceğiz. İvmesini bulacağız. Teta 30 derece olduğu zaman C kızağının ivmesini bulmamız istenmiş. Teta nokta verilmiş. Sabit bir açısal hızla dönmektedir deniyor. 4 radyan bölü saniyelik sabit bir açısal hız. İvmeyi nasıl bulacağız? A kare eşittir AR kare artı A teta kare. Dik bileşenlerini bulup daha sonra da Pisagor bağıntısından ivmeyi bulacağız. Toplam ivmeyi bulacağız. O halde ne yapmamız lazım? Önce dik bileşenleri bulmamız lazım. AR'yi ve A teta'yı bulmamız lazım. Önce AR'yi bulmaya çalışalım. AR eşittir R2 nokta eksi R teta nokta kare bağıntısından AR'yi bulmaya çalışalım. Teta nokta verilmiş. Diğer iki bilinmeyeni bulursak buradan AR'yi bulabiliriz. R'yi ve R2 noktayı bulmamız lazım. Önce R'yi bulmaya çalışalım. R'yi bulabilmek için geometriden faydalanacağız. Ama önce eksenleri belirleyelim. Biliyoruz ki R ekseni kutuptan ve maddesel noktanın bulunduğu konumdan geçen bir eksendir. Pozitif tarafı teta açısının ölçüldüğü taraftır. Teta ekseni de ona diktir ve teta açısının artımı yönünde pozitiftir.
Eksenleri belirledik. Şimdi R'yi bulmaya çalışalım. R mesafesi, OC mesafesi şekilden de görülüyor. Nedir? Acaba nedir? Nasıl bulabiliriz? Teta verilmiş, R verilmiş, büyük R verilmiş ama küçük R'yi nasıl buluruz? Şöyle buluruz. OBD üçgenini oluşturalım. C noktası, C kızağı OB kenarı üzerindedir. OB uzunluğu büyük R'ye eşit. OD uzunluğu da büyük R'ye eşit. Ayrıca problemde bir de DBC ipin uzunluğu da büyük R'ye eşit diye söylenmiş, verilmiş. Bu eşitlikleri yazalım. OB eşittir büyük R, aynı zamanda OC artı BC şekilden görüyoruz. C noktası OB kenarının ortasında herhangi bir yerinde. DBC ipi de D'den, B'den ve C'den geçen bir çizgi DB artı BC'dir. DB uzunluğuyla BC uzunluğunun toplamına eşittir. Buradan görüyoruz ki DB uzunluğu OC uzunluğuna eşittir. Yani DB uzunluğu da küçük R'ye eşittir. OC uzunluğu küçük R ise DB uzunluğu da küçük R'ye eşittir. Yani OBD ikizkenar üçgeninin BD kenarı, ikiz olmayan kenarı küçük R'ye eşittir. İkiz kenarlarda R büyük R'ye eşittir. Şimdi bunlar arasında bir bağıntı arayalım. Küçük R'yi arıyoruz, büyük R'leri biliyoruz, teta'yı biliyoruz. İkizkenar üçgenin tepe açısı diyelim, O açısını biliyoruz. İkiz kenarlarında 150'şer milimetre olduğunu biliyoruz. Küçük R ile bunlar arasında bir bağıntı yazalım. Biz biliyoruz ki ikizkenar üçgende ikizkenarların arasındaki kenarortay, açıortay ve dikme, yükseklik hepsi aynı doğrudur. Üst üste çakışıktır. Yani OE doğrusu, OE doğru parçası, OE yüksekliği aynı zamanda O açısının açıortayıdır. Aynı zamanda BD kenarının kenarortayıdır. Yani BD kenarını eşit iki parçaya böler ve dik olarak böler. Dolayısıyla ODE üçgeni ile OBE üçgeni ikisi de benzer üçgendir ve dik üçgendir. Biz R bölü 2'yi arayalım, bulalım. R'yi bulmuş oluruz. OBE üçgeninden veya ODE üçgeninden R bölü 2'yi teta bölü 2 cinsinden yazalım. Teta bölü 2 ve büyük R cinsinden yazalım.
Teta bölü 2'nin karşısındaki kenar, dik kenar küçük r bölü 2, hipotenüs de büyük R. Yani sinüs teta bölü 2 küçük r bölü 2 bölü büyük r'dir. Küçük r bölü 2'yi çekersek küçük r bölü 2 eşittir büyük R çarpı sinüs teta bölü 2 sonucunu elde ederiz. Bu elde ettiğimiz bağıntı R'nin teta'ya göre değişimini veren bağıntı R fonksiyon teta. Büyük R sabit ama teta değişken. Teta'nın 30 derece olduğu durumda küçük r'nin ne olduğunu bulabiliriz. Ama zaten bu fonksiyon bize lazım çünkü türev alacağız. R nokta ve R2 nokta değerlerini de bulmamız gerekecek. Onları bulacağız. Evet, şimdi R'yi bulalım buradan. Teta 30 derece olduğu anda küçük r'nin büyüklüğü, değeri, boyu 77.6 milimetreymiş. Büyük R yerine 150 milimetre, teta yerine 30 derece yazarsak küçük r'nin bu değere eşit olduğunu görürüz. Küçük r'yi bulduk, artık R2 noktaya geldi sıra. R2 noktayı bulabilmek için önce bu elde ettiğimiz fonksiyonda iki defa zamana göre türev alacağız ve R2 noktanın teta'ya göre değişimini veren bağıntıyı elde edeceğiz. Şimdi onu yapalım. Birinci türev R nokta eşittir R teta nokta çarpı kosinüs teta bölü 2 yapar. Burada tabi yine zincir kuralını uyguluyoruz. Karşı taraf teta'ya bağlı olduğu için, zamana bağlı olmadığı için önce teta'ya göre türev alıyoruz. Daha sonra da teta'nın zamana göre türeviyle çarpıyoruz. Yani teta nokta ile çarpıyoruz. Sinüsün türevi kosinüs. İçeriden de 1 bölü 2 gelir. Karşıdaki 1 bölü 2 ile sadeleşir. Sol taraftaki 1 bölü 2 ile sadeleşir. Dolayısıyla böyle bir sonuç elimizde kalır. R nokta eşittir R teta nokta çarpı kosinüs teta bölü 2. Bize şu anda R2 nokta lazım. Öyleyse bir defa daha zamana göre türev alacağız. Alalım. Çarpımın türevini alıyoruz. Daha önce de yine çarpımın türevini aldık. Mesela R'nin türevini bulurken, küçük r'nin türevini bulurken, büyük R çarpı sinüs teta bölü 2'nin türevini bulurken çarpımın türevini aldık, bulduk. Fakat orada iki terim olmasına rağmen birisi sıfırdı. O yüzden hiç yazmadık. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Sabit olanların türevi sıfır olduğu için onu hiç yazmıyoruz. R2 nokta eşittir eksi R bölü 2 çarpı teta nokta kare çarpı sinüs teta bölü 2. Evet, burada 3 terimin çarpımı var. Fakat ne dedim? Sabit olanların türevlerini hiç yazmıyoruz. R'nin de türevi 0, teta noktanın da türevi 0. Çünkü teta nokta sabit denmiş, verilmiş. Teta noktanın da türevi 0. Sadece kosinüs teta bölü 2'nin türevi var. Onu da yazdık. Kosinüs teta bölü 2'nin türevi eksi sinüs teta bölü 2'dir. Onu da bir de teta nokta ile çarpmamız gerekir. Dolayısıyla R2 nokta eşittir eksi R bölü 2 Teta nokta kare çarpı sinüs teta bölü 2 elde ederiz. İçeriden de 1 bölü 2 gelir. Onu da R'nin altına yazıyoruz. R bölü 2 şeklinde yazıyoruz. Evet, burada büyük R yerine 150 mm, teta yerine 30 derece, teta nokta yerine de 4 radyan bölü saniye değerlerini yazarsak R2 noktayı buradan buluruz. R2 nokta eşittir eksi 311 mm bölü saniye kare buluruz. Artık R2 noktayı da bulduk. AR'yi bulmaya geçebiliriz. AR'yi bulabilmek için R2 noktayı, R'yi ve teta noktayı yerine yazıyoruz. O büyüklükleri bulduk. AR eşittir eksi 1553 mm bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. İvmenin R bileşenini bulduk. Şimdi geçelim A teta'yı bulmaya. A teta eşittir R teta 2 nokta artı 2 R nokta teta nokta. Kullanacağımız bağıntı bu. Bu bağıntıda R'yi bulmamız lazım. Onu bulduk. Teta 2 noktayı biliyoruz. Teta nokta sabit olduğu için teta 2 nokta 0. R nokta lazım. Onun fonksiyonunu bulduk ama teta eşittir 30 dereceyken bulacağız. Teta nokta da 4 radyan bölü saniye. Önce teta 2 noktanın 0 olduğunu görelim. Teta 2 nokta teta nokta sabit olduğu için teta 2 nokta 0'dır. R noktayı bulalım. R nokta da fonksiyonda bilinen değerler yerine yazılırsa R nokta eşittir 580 mm bölü saniye bulunur. R yerine 150 mm, teta nokta yerine 4 radyan bölü saniye, teta yerine de 30 derece yazıyoruz. R noktayı da bulduk. Artık A teta'yı bulabiliriz. A teta eşittir 4637 mm bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. AR'yi bulduk, A teta'yı bulduk. Artık Pisagor bağıntısından toplam ivmeyi bulabiliriz. Toplam ivmeyi bulalım. A eşittir 4890 mm bölü saniye kare sonucunu elde ederiz. Hoşça kalın.